E, amortisör çoraplarını ilk aldığım günden beri kullandım ben. Şey, sanırım amortisör keçelerinin patlamamasının ana sebebi de kullandığım amortisör çorapları herhalde. Tekrar söküyoruz. Evet. E, normalde burayı açan e, on dört alyan ama ben uzun yol için bu alyanın burasını kestim. Daha hafiften. Bunu bir e, buraya takıp on dört anahtarla rahatlıkla açabiliyorum. Ben önceden gevşetmiştim. Evet. Ön teker milini de çıkardığımızda teker boşa gelecek. Ön tekeri sökünce ön tekerin mili çıkıyor ki bayağı kirlenmiş. Bunu da temizleriz daha, daha, daha sonra. Şöyle tutayım. Bunun dışında da sol ve sağ taraftan kapakları çıkıyor. Şur-, şurada spacer'lar, boşluk aralayıcıları. Bunları takarken dikkatli takacağız, göstereceğiz. Ön tekeri söktüğünüzde ön frene dokunmayın. Bunlar yoksa kapanır. Eğer kapanırsa da bir tane tornavida sokup arasını açın. Ee, ön teker rahat girsin. Evet, ön tekeri söktükten sonra fren tesisatını sökeceğiz. Ama fren tesisatı da A B S'ye iki bin on yedi ve sonrasında A B S'ye bağlı olduğu için önce amortisör korumalarını söküp şur-, şurada görünen A B S sensörünü çıkarmamız lazım. Bunu kırmayın. Daha sonra bunları takarken Loctite sıkın. Evet, gördüğünüz gibi bu çıktı. Bunu daha sonra sökeceğiz buradan. Bu da A B S'si. Bunu da bir onluk anahtarlarla bunu da yerinden sökeceğiz. Ama önce şunu sökmek istiyorum ben. Evet, bu dediğim gibi dikkatli davranın buna. Bayağı pahalı bir şey. Eski, eski motorda kırmıştım ben bunu Rusya'da. Sonra on iki anahtarla da bunları gevşetmiştim. Fren tertibatı komple sökülmüş olacak böylelikle de. Evet, gördüğünüz gibi bunu da sakince söktük. Söktüğümüz fren tertibatını dediğim gibi aşağıya sallandırmayın. Kablolara, e, hortumlara zarar verebilir. O yüzden böyle bir lastikle gidona sabitledim ben. Daha sonra bunu zaten temizleyeceğiz. Çok kirli gördüğünüz gibi. Hazır ön tertibatı sökünce ve tabii fren tertibatını da sökünce, e, pistonları temizleyeyim dedim. Bunlar zamanla kirleniyor ve arkaya çekilmiyor. Çekilmeyince de disk, e, pardon, e, şey balata, heh, balata önde kalıyor ve devamlı sürtüyor. Bu hem, e, balataları eskitiyor, hem sizi yavaşlatıyor, hem de fazla yakıt yakmanızı sağlıyor. E, ba-, şey, balataları sökmek için şuradaki sekizlik vidayı söküyorsunuz. Tekrar yerine takarken de buna yağ sürün. Şuradan birazcık aşağı doğru bastırıp çektiğinizde bu çok kolay çıkıyor ve böylelikle balataları da çıkarmış olacağız. Bakın önce içe bakan balata fena değil. Biraz daha, daha götürür. Bu sezonu çıkartır. Burada içteki balata. Ba-, balataları sökünce altındaki yay kalıyor, balataları yukarı iten. Onu da basit bir hamleyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle altına artık bolca şey basıp Ee, ne o işte balata spreyi. Güzelce fırçayla temizlediğimiz zaman bu güzelce temizlenmiş olacak. Evet, e, şuralarda çok toz birikmiş, balata tozu. Onları ince zımparayla bir temizledim başta, bayağı güzel oldu. Şunu da temizlemeniz lazım çünkü balatalar bunun, bunun üstünde yürüyor. Bunun da güzel ve temiz olması lazım. Şunun, bunu da zımparaladım. Sonra Adnan ön frene bastı. Bakın pistonlar dışarı çıktı. Şurası hep dışarıda kalan kısımmış. Belli ki bayağı tozlanmış. Bunu da bir şekilde çok zarar vermeden güzel güzel böyle ince bir zımparayla temizleyip üstüne de balata spreyi sıkarsanız e, frenlemeniz daha iyi olur. Gördüğünüz gibi üstlerini güzelce temizledik. Çok fazla sıkmadan bunu hafifçe çevirebiliyorsunuz böyle. Altında kalan kısımlar bakın. Burayı da eğer zımparayla, zımparayı da çok bastırmayın ki e, tahriş etmeyin. Hafiften yapınca zaten gidiyor bakın gördüğünüz gibi. Temizledikten sonra artık bu pistonları içeri sokmamız lazım ama elle bastıramayacağımız için şöyle basit bir yöntem buldum. Ben şunu takıyorum. Anahtarla da şöyle birazcık aşağı doğru bastırınca evet. Bunlar içeri doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Olay şu yayı takmaya geliyor. Bakın şu yayın altında iki tane ayak var. Onlar içe gelecek şuradaki oyuya. Oyuk var şurada, bak gösterelim. Oyuk, yay, hop diye içeri geldi. Daha dışarıdaki balatayı oturttuktan sonra içeridekini de oturtuyoruz benzer şekilde. Bakın şurada bir çıkıntı var. Şuradaki çıkıntı buraya denk gelecek ki balata çıkmasın. Evet, hayatımız o kadar küçük çıkıntıya bağlı işin aslı. Sol amortisörü taktıktan sonra fren tertibatını takacağız. Şurası içe gelecek şekilde oturtacaksınız. Sonra da buradaki vidalarla tutur, şey, tutacaksınız. Ama önemli olan vidalara Loctite sıkmanız. Ben Loctite'ın e, iki yüz kırk üç numarasını kullanıyorum. Bunlar yarı sert, yani e, sıkıştırdıktan sonra tekrar açabiliyorsunuz bunu. Tamam, bu kadar yeter. İkisine de şöyle bulaştırdınız mı her ikisi içinde kafi oluyor bu kadar. Fren mekanizmasını taktıktan sonra A B S ile birlikte e, fren buraya disk şey girecek kadar açıklık olmasına özen gösteriniz. Birazcık açmamız lazım şurayı. Amortisör muhafazasını üstüne takıp sol e, amortisörün işini bitireceğiz. Bunlara da e, az miktarda Loctite sürdüm ben. Ön tekeri taktık. Mile takarken mile gres yağı sürdüm. En son şuradaki iki, e, bir de tabi e, şeye oturtmaya dikkat edin balatalara. Bala, e, fren diski fren balataların arasına gelsin. Sonra birkaç kere pompalayın ki ilk yola çıktığınızda şey frenler boş gibi olmasın. En sonunda şu iki emniyet vidasını da sıktıktan sonra şimdi arka fren balatasını, daha doğrusu arka fren tertibatını temizleyelim. Ee, bunun için teker sökmemiz lazım. on dokuz ve yirmi iki, yirmi dört numaralı anahtarlarla sökeceğiz. Ben gevşetmiştim. Sol taraftan tutun, sağdan sökün ama sağ, sağdaki cıvatayı çıkartın. Çünkü mil öbür tarafa bağlı. Daha kolay gelir. Daha sonra işte kaliperi çıkartacağız. Daha önce zinciri boşaltacağız. Kaliperi çıkartacağız ve işlem bitecek.
Ee, sağdaki civatayı gevşetince birazcık oradan vurup mili çıkartıyorsunuz önce. Ondan sonra şuradaki boşluk ayarlayıcıları çıkartıyorsunuz. Zinciri öne alıp dışa alıp rahatça arka tekeri yerinden, evet şöyle rahatça, birazcık kaliper burada engelliyor. Kaliper de boşa geldi bakın gördüğünüz gibi. Tekrar da buradan çıkınca bitiyor. İçini temizleyeceğiz, kaliperi temizleyeceğiz. Şimdi zaten görürüz video, videolarda. Ee, fren tertibatını söktükten sonra şu, şu üstte bir lastik tıpa var. Bunu çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra da beşlik bir al, alyanla şu vidayı açıp şey evet al beşlik alyanla e, balataları çıkartacağız. Vida boşa çıkınca şuradan bastır bastırıp hafiften arkaya doğru çektiğinizde bunların çıkması lazım. Çıkması lazım. Heh, çık. Evet. Sonra balatalar zaten boşa geliyor gördüğünüz gibi. Evet. Daha sonra bunları bütün buraları balata spreyi ve bir fırçayla güzelce temiz, temizleyeceğiz. Şunu da çıkarttık. Bu da baskı yapan yayı. Bunu da çıkartıyoruz gördüğünüz gibi şöyle. Hepsini güzelce temizleyeceğiz şimdi. Ee, arka frene basıp şunu biraz dışarı çıkarmamız lazım. Onu şimdi yapalım hatta. Bakın gördünüz mü? Temiz olan yerine bakın, kirli olan yerine bakın. Evet, daha fazla çıkartmayalım. Olay bu. Temizleyelim şimdi. Oksitlenmiş hep üstü. Dediğim gibi fren mekanizması bunun üstünde kayıyor. O yüzden zımparalayıp birazcık yağlamak iyi olabilir. sekizlik bir anahtarla A B S sensörünü de söküyoruz buradan. Şuradan da arkadan boşaltıp şunu çıkartınca A B S sensörü de çıkıyor. Şimdi daha güzel temizleye, temizleyebiliriz her tarafını. Bunu daha sonra gres yağıyla yağ, yağlamak lazım tabi. Arka fren kaliperini temizledik iyice güzelce ne. Bakın bayağı zımparayla falan da temizledim. İçine soktuk tekrar buradaki pistonu. Maşaların içini temizledik. Şimdi sıra ee, rulmanları kontrol etmeye geliyor. Şey, kalın bir tornavidayı sokup hafiften yan çevirdiğinizde bunlar çıkıyor gördüğünüz gibi.
Evet. Fena değil. Gayet temiz ve güzel görünüyor. Biz yine bunları temizleyip gres sürüp kapatacağız. Ee, fren diskinin olduğu yerdeki keçeyi sökmek için fren diskini çıkartmak gerekiyor. O yüzden de altılık al yanına ben bunları az önce gevşettim. Bunları sökünce e, buradaki rulmana da ulaşmış olacağız. Ama şöyle bir durum var. İşte vidaları aynı yerine takmak için numaralar verdim. Aynı şekilde aynı yerine gelecek şekilde az sonra takacağım. Vidaları gevşettikten sonra önce fren diskini çıkartıp kenarıya koyuyoruz. Zedelemeden hiçbir yerini. Daha sonra da A B S'nin tekerini çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi bu taraf bayağı bir kirlenmiş. Bunu şimdi balta spreyiyle tekrar temizleyeceğiz. Ama ön, önce şeyi çıkartalım. Keçeyi bir çıkartalım. Evet. Keçenin içi yine temiz. Sadece dışı çok şey yapmış, kirlenmiş. Keçeler içini, işini görmüş. Rulmanlar da güzel. Hiç bir oynama yok. Sadece temizleyip yerine takacağız hepsini. Evet, e, söktük gördüğünüz gibi az önce. E, temizledim güzelce. İşte gres yağladım. Tekrar toz keçesini taktım. Şimdi A B S'nin parçasını takacağız. Buraları numaralı, numaraladığımızdan hangisi nereye gel, geldiği zaten biliniyor. Şöyle. Böyle oturacak. Bundaki yine püf nokta buralara her bir vidaya Loctite sür, sürmemiz. Loctite iki yüz kırk üç kullanıp hepsini halledeceğiz. Daha sonra fren diskini takıp mühim, mühim olan bunları çapraz sıkmamız, karşılıklı sıkmamız yani. Tam otursun diye. O yüzden başta boşluklarını alıyorum. Daha sonra sıkacağım. Güzelce gresliyoruz. Bakın ne kadar rahat oturacak şimdi. Dengeli bastırarak. Evet. Bütün her şeyi temizledikten sonra önce şuradaki saç parçayı takıyoruz. Bu yay. Sonra şu saç parçayı şu şekilde takıyoruz. Daha sonra şu, şu saç parçayı oturtuyoruz buraya. Sonra içteki balatayı ki bu. Bakın zaten yaylar basıyor. Sonra dıştaki balatayı takıp en sonunda da şuradaki vidasıyla, nerede o? Şuradaki vidasıyla da buna daha sonra gres süreceğiz. Geçirdiğinizde her şey bitecek. Şuna bir gres başta sürelim. Balatalarımızı da oturttuktan sonra pim, pimimizi de gresledik. Buradan geçirip bakın gördüğünüz gibi birazcık balataları aşağı bastırmanız gerekiyor. İkisinden de geçecek şimdi. Gördüğünüz gibi artık takılış pozisyonuna getirdik. Ee, buradan da beşli alyanla bunu artık yerine oturtuyoruz gördüğünüz gibi. Evet.
En sonunda da az önce dediğim gibi tıpasını takmak kalıyor. Tıpasını da takınca bu işlemimiz burada bitiyor. Bunu taktıktan sonra A B S sensörünü de buraya takıyoruz. sekizlik bir lokma ile ve işlem sonuç sonra da bitiyor. Evet. Bakın önce şu spacer'ları yer, yerlerine oturtuyoruz. Bundan da önce tabi bakın freni yerine oturttuk. Arada yeterince boşluk var diskin gireceği kadar. Fren yerine oturdu. Bu arkada küçük bir çentikle tutuyor bu. Ee, ayar zımbırtılarını taktık her iki tarafa. Şimdi yavaşça artık tekeri öne itip zinciri takıp daha sonra da şurada greslediğimiz mili içinden geçince ben Scott Oiler kullanıyorum. Bu da Scott Oiler'ın aparatı. İşlemimiz bitecek. Yavaş yavaş bunu yapalım. Arka tekeri takarken önce zinciri taktık. Sonra aralarındaki spacer'ları şurada taktık. Sonra tekeri yerine oturttuktan sonra tabi şey fren diskinin fren balatalarının arasına geçmesine de dikkat ettik. Şu ayağınızla çok güzel şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Bunu altınıza koyduğunuzda çok rahat takıyorsunuz. Oturttuktan sonra en son ayar e, ayar parçalarını taktıktan sonra mili de yavaş yavaş e, iterek bu ayağınızla da kontrol ederek karşı taraftan mili çıkartıyorsunuz. E, yirmi dörtlük civatayı da buraya taktıktan sonra artık on dokuzda sol taraf, yirmi dörtte sağ tarafı sıkacaksınız. E, ben şunu da sökmüştüm kablolar kolay gelsin diye. Bunu daha sonra yerine ne takacağız ve işlemimiz bitecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere.